İlimize ait bir çiçek, bu bahar döneminde yeşeren bir çiçek. E, mor ve kırmızı olarak, bordo olarak yeşeriyor. E, bizim de e, simgemiz olarak depremdeki belgesel film atölyesindeki kadınların simgesi olarak, evet.
Depremin simgesi oldu artık bu. Bu çok e, depremin simgesi olan ve belki bizim atölyemizde de artık sembol olan bir şey. Bunu ilerisi.
Ve kadınlarımız işliyor bunları.
Evet. Böyle Tamam. Tamam.
Tamam, evet.
Evet.
Biz burada ekmek yapıyoruz. Bayan geliyor.
on dört tane öğrencim var.
Proje kapsamında.
Yani bir reklam yüzümüz Adıyaman'ın. Elinize sağlık. Yanınızdayız.
Teşekkürler, sağ olun.
Siz ürettikçe biz yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Siz de destek verdikçe biz de daha çok güzel şeyler yapacağız.
Tamam, süpersiniz.
Böyle bazen öğrenci yetiştiriyoruz.
Tamam. Size destek olacağız inşallah.
Teşekkür ederiz.
Evet. Bugün ziyaretimize geldi.
Yani telefonlar, şunlar şey, bezelye kutuları, salça kutularıydı, şöyle şey haline getirdik.
Bu şekilde farklı, yani özellikle eski yöresel ürünleri bu şekilde değerlendiriyoruz.
Bugün Fransız Büyükelçisi geldi bizi ziyarete. Biliyorsunuz Fransızlar depremden sonra Adıyaman'a çok destek oluyorlar. Yardımcı oldular. Şu anda içme suyumuzu da onların desteğiyle yapıyoruz. Ve bu şekilde yaraları yeniden saracağız. Biz hep yanınızda olacağız. Beraber olacağız. Ee, bu zor günler geçecek.
İnşallah.
Şehrimizi yeniden inşa ediyoruz dostlarımızın desteğiyle. Hep beraber güzel günlere ulaşacağız. Bu, bu doğru. Bu yani bu mükemmel bir şey bu şehirde yaşayanlar için.
Şeyler
Onlar
Türkiye'deki son e, teknolojik e, anlamdaki suyu kullanmış olacağız diyebiliriz.
Evet. Verdiğiniz desteğin neye şekillendiğini, nasıl bir eserin ortaya çıktığını da gördünüz.
Başkan haklı.
Yukarı çıkıyor.
Girdiğimiz yerden merdivenden.